Trive.
İyi günler, Trive Portföy Değerlendiriyor yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yurt içi ve yurt dışı piyasalarda açıklanan bilançolar ve sonuçların e, piyasalara olası etkilerini değerlendiriyor olacağız. Konuyu değerlendirmek üzere e, Trive Portföy, e, Portföy Yönetimi Müdürümüz Süleyman Katipoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldin Süleyman, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
E, Süleyman, arzu edersen öncelikle yurt içi taraftan başlayalım. E, makroekonomik veri akışının ve siyasi gündemin çok yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. BIST şirketleri birinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladılar. Sonuçları incelediğimizde ön plana çıkan temalar, dinamikler e, ve sektörler var mıdır? Değerlendirmeleri nasıl?
Tabii ki. E, BIST'i değerlendirmeye e, bence e, finans dışı, bankacılık dışı taraftan başlayabiliriz. E, öncelikli olarak bu tarafı iki grupta değerlendirmek istiyorum. E, ilki ihracat ağırlıklı şirketler, yani gelirlerinde ihracatın payı daha yüksek olan şirketler. E, bu tarafta e, kurun rekabetçilik düzeyini yitirmesi ve hala yüksek seyreden enflasyonun maliyetlerdeki etkisiyle beraber e, geçmiş dönemlere göre bir miktar ivme kaybı var. E, burada ileriye dönük e, be- beklentileri de bir miktar katmak e, anlamında e, A B tarafı bizim e, ana pazarlarımızdan ihracat için. O tarafta da işlerin çok iyi gitmediği, yine işte bu kurda rekabetçilik düzeyinin çok iyi olmadığını e, göz önünde bulundurursak bu şirketlerde e, geçen seneyle aynı performans yok. Fakat ithalatçı şirketler ya da ithal ürünler e, satan şirketlere baktığımızda burada tüketicinin ciddi bir talebi var. Çünkü fiyat artışları ve fiyat artış beklentileri tüketiciyi bu ürünlere talep etmeye yönlendiriyor. Ee, burada örnek vermek gerekirse otomotiv sektörü mesela geçen senenin aynı çeyreğine göre yüzde yüze varan ortalamada hasılat artışlarıyla e, finansalları açıkladı. Yine elektronik eşya tarafında e, faaliyet gösteren şirketler yüzde doksan dört hasılat artışlarıyla e, finansalları açıkladı. E, tabii bir de e, bunların dışında bankacılık e, sektörü var. Bankacılık sektöründe de e, işler geçen seneye göre yine farklı bir noktada. Burada e, faiz marjının daralması geçen senedeki hikayeyi biraz değiştirdi. Geçen sene enflasyona endeksli tahviller, e, artan komisyon gelirleri, e, faiz marjının pozitif yönde etkile, etkilenmiş olması bankaları çok olumlu etkiliyordu. Fakat bu sene daralan faiz marjlarıyla beraber bankalar bir önceki çeyreğe, yani iki bin yirmi ikinin son çeyreğine göre yüzde otuz üç kar daralmasıyla ortalamada finansal sonuçlar açıklamış oldu.
Yurt dışı tarafa döndüğümüzde e, Amerika özelinde şirketlerin çok büyük bir kısmının finansallarını yatırımcılarla paylaştığını görüyoruz ve ileriye yönelik beklentilerini de yatırımcılara sundular. O tarafa e, döndüğümüzde neler e, söylemek istersin?
E, tabii Amerika tarafında e, işlerin e, biraz resesyon beklentileriyle e, geldiğini, yani finansal tabloların resesyon beklentileri içerisinde geldiğini hatırlamakta fayda var. Bu finansal tablolar gelmeden önce açıklanan beklentilerde giderek beklentilerin düşürüldüğünü izledik önce. E, sonrasında finansal tablolar açıklanmaya başlayınca bu beklentilerin üzerinde sonuçlar ağırlıklı olarak gördük. E, burada e, özellikle teknoloji şirketlerinde, büyük bizim mega cap dediğimiz devasa teknoloji şirketlerinde finansal sonuçların pozitif geldiğini izledik. E, bunun yanı sıra e, açıklanan e, karların da, yani hisse başı karların da çoğunlukla beklentinin üzerinde olduğunu, hatta e, oran vermek gerekirse ortalamada yüzde yetmiş şirket beklentisi olan şirketlerin yüzde yetmişinin finansallarını beklenti üzeri açıkladığını belirtmekte fayda var. E, burada e, diğer bir pozitif unsur da az önce bahsettiğim büyük şirketlerin finansallarının beklenenden iyi gelmiş olması.
Mart ayına baktığımızda Amerika'da e, yerel bankacılık sektörüyle başlayıp Avrupa'ya yayılan bir bankacılık krizi görmüştük. Alınan proaktif önlemlerle e, kriz e, krize hızlı şekilde müdahale edilmişti. Ancak türbülans hala devam ediyor. Bu yaşanan türbülans ve finansal koşullardaki sıkılaşma yurt dışı bankacılık sektörüne ve e, bankacılık sektörünün sonuçlarına nasıl yansıdı? Değerlendirmelerini alabilir miyiz?
E, o tarafta gözler yerel bankalardaydı ağırlıklı. Büyük bankaların finansalları geldiği zaman ağırlıklı olarak hisse başı karlarında beklenti üzeri sonuçlar açıkladılar ama e, bahsettiğim gibi yerel bankalarda mevduat tutarları, yani aslında ne kadar mevduat çıkışları olduğu ve aynı zamanda e, portföylerinde yer alan A B D tahvilleri ile ilgili e, duruma bakıldı. Burada e, bu bankalar tahvilleri satın aldığı zaman faizlerin çok daha düşük seviyede olduğu ve şimdi faizlerin artmasıyla beraber bu tahvillerin değer kaybının e, gözlemlenmiş olması, fakat bunların bilançolarda e, henüz o şekilde değerlendirilmemiş olması buradaki en büyük etkilerden bir tanesiydi. E, bir örnek vermek gerekirse First Republic Bank dediğimiz e, banka, yani F R C diye kısaltıyoruz. E, bu bankanın finansalları açıklandığı zaman herkes e, bilançodaki mevduat tutarlarına baktı ve beklenenden fazla mevduat çıkışı olduğunu gözlemleyince hem bu bankada hem de diğer yerel bankalarda tekrardan bir panik havası oluştu. Fakat sonunda yapılan ihale ve J P Morgan'ın satın almasıyla beraber bu paniğe bir duraklama verilmiş oldu. Bankacılık sektöründe e, diğer sektörlere göre daha özel bir durum var. Bir panik havası oluştuğu zaman, kötü bir söz yayıldığı zaman bütün e, her yeri o hızlı ve bulaşıcı bir şekilde dolaşıyor. Fakat tabii bu bulaşıcı hastalıklar gibi tedavileri olan bir süreç. Fakat otoritenin burada e, nasıl tedavi uygulayacağı veya uygulayıp uygulamama veya ne zaman uygulayacağına karar vermesi önem teşkil ediyor.
Tüm bu beklentiler ışığında ikinci çeyrek bilançolara yönelik neler söyleyebiliriz Süleyman?
E, BIST tarafında başlarsak yine gruplar halinde önce ihracatçı şirketleri mesela düşünebiliriz. İhracatçı şirketler için e, burada yine e, neredeyse ilk çeyre- ikinci çeyreğin yarısını geçirmiş durumdayız ve e, hala rekabetçi bir kur düzeyinden söz edemiyoruz. Bu kur düzeyini de siyaset belirleyecek, yani siyasetin sonuçları ve makroekonomik politikaların belirleyeceğini düşünüyoruz. İthalatçı şirketler için ise o fiyat artış beklentileriyle ürünlere talepler hala yüksek seyrediyor. Orada da e, görüntü yine aynı şekilde olumlu devam ediyor diyebiliriz. Bankalar için ise yine verilerden takip edebiliyoruz. Burada e, faiz marjlarının hala iyi seviyelerde olmadığı, hala e, daralan halde olduğu e, gözlemlenebiliyor. Bankalarda da görüntü çok parlak diyemeyiz. Fakat e, az önce bahsettiğim üzere burada yönü aslında e, finansal sonuçlardan ziyade ikinci çeyrekte siyasi sonuçlar, seçim sonuçları ve e, buna e, ek olarak uygulanacak olan makroekonomik politikalar belirleyecek diyebiliriz. E, yurt dışına bakarsak Amerika tarafına, Amerika tarafında da yine gözler yerel bankaların bilançolarında olacaktır ağırlıklı olarak. Burada yine mevduat rakamları ve portföylerdeki tahviller takip edilecektir. E, teknoloji şirketleri için ikinci çeyrek işten çıkarmalar sonrası işten çıkarmaların etkin olduğu tam bir çeyrek olmuş olacak ağırlıklı olarak. E, bunun dışında yine globalde e, çok da e, pozitif olmayan global ekonomik veriler sonucunda enerji şirketlerinin çok parlak gözükmediğini söyleyebiliriz.
Detaylı değerlendirmelerin için çok teşekkür ediyoruz Süleyman. Tüm bu veriler ve mevcut konjonktür ışığında önümüzdeki dönem için ön plana çıkarttığın varlık grupları veya fon türleri var mıdır? Bizlerle paylaşabilir misin görüşlerini?
Tabii ki e, burada e, bahsettiğimiz bilanço değerlendirmeleri sonucunda e, bizim K A fonumuz, Trive Portföy Mutlak Getiri Hedefli Değişken fonumuz e, bir e, varlık dağılımı sunarak, e, aktif bir varlık dağılımı sunarak ve hisse bazlı gelişmeleri de yakından takip ederek E, yatırımcılara bu risklere karşı, bilanço dönemi belirsizlikleri ve bu risklere karşı e, bir çeşitlendirilmiş yapı sunuyor. Fon portföyünde e, BIST hisse senetleri, yurt dışı hisse senetleri, Eurobond, altın, değerli metaller gibi varlıkların karmasıyla riski dengeleyerek aynı zamanda getiriyi ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. E, bir diğer alternatif olarak da e, K I P fonumuz, Trive Portföy Robotik Teknolojiler değişken fonumuz. E, bu fonumuzda da e, teknoloji temasının e, ön planda olduğu ve teknoloji hisse senetlerinde resesyon beklentilerine rağmen yine de iyi sonuçlar açıklamış olması, aynı zamanda da yapay zeka temasını beğeniyor ve orta uzun vadede ön plana çıkarıyor olmamız nedeniyle tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkürler Süleyman. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Trive.